Eskişehir'in tüccarına, sanayicilerine ve girişimcilerine 131 yıldır öncülük yapan Eskişehir Ticaret Odası, Eskişehir'e ve ülkemize değer katmaya devam ediyor. ETO Başkanı Metin Güler, Meclis Başkanı Halil İbrahim Ara, Meclis Divanı, Yönetim Kurulu, Meclis Üyeleri, TOBB İl Kadın Girişimciler Kurulu ve ETO çalışanları Vilayet Meydanı'nda Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü andı. ETO Başkanı Metin Güler, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın katıldığı toplantıda e-ticaret yapan firmalardan alınması planlanan vergi, ticari kartlara uygulanan taksit sınırlaması ve yüksek komisyon bedeli, yeni doğalgaz ve elektrik tarifeleri hakkındaki sorunları iletti. Odamızın meslek komiteleri ve meclis üyeleri düzenlenen müşterek meslek komiteleri toplantısında bir araya geldi. Toplantıda ETO Başkanı Metin Güler, hizmet binasının tamamlanmasının ardından yaşlıların bakımı için faaliyet gösterecek olan İleri Yaşam Merkezi projesine başlanacağının müjdesini verdi. Üyelerimizin yanında oluyor, tüccar ve sanayicimize yeni ufuklar açıyoruz. Hedef Holding Kurumsal İletişim ve Pazarlama Direktörü Gözde Kuyumcu, Fon Türkiye Kurucusu Onur Duygu, Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Ergün Tekgül, dünya ve Türkiye ekonomisindeki gelişmeler ve yatırım iklimi hakkında ETO üyelerine bilgi verdi. Ekonomi dünyasının çok yakından tanıdığı ekonomist, akademisyen ve yazar Profesör Doktor Emre Alkin 12 Aralık Perşembe akşamı saat 18'de ETO üyeleriyle buluşacak. ETO Akademi'de Kasım ayında finansal okuryazarlık eğitimi, etkili beden dili kullanımı semineri, bordro ve özlük işleri eğitimi ve zamanı etkili kullanma semineri düzenlendi. Üyelerimiz ve Eskişehir için bir araya geliyor, şehrimize değer katıyoruz. ETO heyeti görevine yeni başlayan Eskişehir Cumhuriyet Başsavcısı Üzeyir Karakülah'a, Eskişehir İl Defterdarı Cemil Müsevitoğlu'na, Eskişehir Baro Başkanı Barış Günaydın'a hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi. Şehrimizin iş insanlarından Firuz Karık, Meclis Başkanı Halil İbrahim Ara ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Özgür Alp'in katıldığı cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı.
ETO Başkanı Metin Güler'in meclis üyelerimizle bir araya geldiği toplantıda odamız tarafından planlanması gündemde olan organizasyonlar görüşüldü. Şehrimizin de pilot iller arasında yer aldığı sivil katılım projesinin tanıtım toplantısına odamızı temsilen yönetim kurulu üyemiz Emre Demir katıldı. Tepebaşı Belediyesi Başkan Yardımcısı Erdal Şahbaz, 27. Meslek Komitesi üyelerimiz, Tarih Vakfı ve şehrimizdeki öğretim kurumlarının temsilcileri ETO Başkanı Metin Güler'le bir araya geldiler. Vehbi Koç Kongre Merkezi'nde Kasım ayında komedyen Ali Congun'un Aşk Acısı isimli stand-up gösterisi, komedyen Adil Yıldırım'ın Neyin Peşindesin isimli gösterisi, Mesut Süre'yle ilişki testi, Metallica ve Senfoni Scream konseri, Berfu ve Eser Yenerler'in aynı sahneyi paylaştığı Çift Terapisi oyunu, Pinokyo ve Yurdaer Okur'un yönetmenliğini üstlendiği Küçük Prens isimli çocuk oyunları sahnelendi. Eskişehir Ticaret ve Sanayi Müzesi, Türkiye'nin dört bir yanından gelen katılımcılarla gerçekleştirilen Dramadan Müzeye, Müzeden Dramaya isimli drama atölyesine ev sahipliği yaptı. Odamızın ve Başkan Metin Güler'in şehrimiz ve ülkemiz ekonomisine dair değerlendirmeleri Kasım ayında da basın kuruluşlarında ve kamuoyunda geniş yer buldu. Eskişehir Ticaret Odası olarak şehrimizin ekonomisine katkı sağlamaya, tüccarımızın ve sanayicimizin yanında olmaya devam edeceğiz.